Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra kulübü Napoli'ye geri dönen Victor Osimhen'e çılgın bir teklif daha geldi.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
İtalyan basınında yer alan haberlere göre Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden El Hilal'ın Nijeryalı forvet için yıllığı kırk beş milyon eurodan üç artı bir yıllık ve toplamda yüz altmış milyon euroluk bir teklif yaptığı belirtildi. yirmi altı yaşındaki yıldız futbolcunun bu teklifi kabul etmesi durumunda en çok kazanan futbolculardan biri olacağı kaydedildi. Bilindiği üzere Victor Osimhen daha önce El Hilal'ın yıllık kırk beş milyon euroluk teklifini reddetmişti. Galatasaray kulübünün de ilk önceliği Nijeryalı forvet. Ancak Osimhen'in kararını geç açıklaması durumunda yönetimin başka forvetlere yöneleceği belirtildi. Napoli ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altı yılına kadar devam eden Osimhen'in serbest kalma bedeli yetmiş beş milyon euro olarak açıklanmıştı. Galatasaray ile kırk bir karşılaşmaya çıkan ve sezonu gol kralı olarak tamamlayan Osimhen otuz yedi gol ve sekiz asist kaydetti.